Geziyom sokakta atlıyom havaya, ben yine havada bakıyom amcaya. Havalar paralar doksana çakarlar sokarlar onu san sokağın ortasında. Geziyom sokakta atlıyom havaya, ben yine havada bakıyom amcaya. Havalar paralar doksana çakarlar sokarlar onu san sokağın ortasında. Doksana çakarlar sokana bakarlar sikeni atarlar kıyıya vururlar. Doksana çakarlar sokana bakarlar sikeni atarlar kıyıya vururlar. Geziyom lan oğlum sokağın ortasında. Bir de bakarsan havala varlar. Sakın ağlama siker atarlar. Seni sikerler atar atarlar. Sokar sokarlar valla sokarlar. Seviyom falanlar seviyom falanlar. Olmaz böyle hayat siktir et amına siktir et amına siktir et amına. Almam artık söz olsun sana. Seviyorum falanlar seviyorum falanlar. Akşama kadar da kahvede dururlar. Bir dakine saymam seni unuturlar. Almam artık söz olsun sana. Seviyorum falanlar seviyorum falanlar. Akşama kadar da kahvede dururlar. Bir dakine saymam seni unuturlar. Unutma oğlum zaten sen bizi sayamazlar, unuturlar, sevemezler, sayamazlar, akıllara kazamazlar, artık burada unuturlar, sevemezler, sayamazlar, artık bunu da unuturlar, sevemezler, sayamazlar. Hepsi akıllara zararlar, bir kere daha sayamazlar, hepsi akıllara zararlar, bir kere daha sayamazlar, sevemezler, sayamazlar, sevemezler, sayamazlar, hepsi akıllara zararlar. Bir kere daha sayamazlar. Geziyom sokakta atlıyom havaya, ben yine havada bakıyorum amcaya. Havalar paralar doksana çakarlar sokarlar onu san sokağın ortasında. Doksana çakarlar sokana bakarlar sikeni atarlar kıyıya vururlar. Doksana çakarlar sokana bakarlar sikeni atarlar kıyıya vururlar. Doksana çakarlar sokana bakarlar sikeni atarlar kıyıya vururlar.